Şimdi tam zamanı. Şampiyonluk yolunda Gebzespor. Son düzlükte. Mor Menekşeler geliyor.
Sen zor günlerin çiçeği, mor menekşem. Taraftarın yanında şanlı Gebzem. İnandık çocuklar güzel günlere. Şampiyonluk yakışır bize her sene.
Taraftar hep destek, bağırıyor tek sesle. Çarşı vazgeçmez, söylüyoruz hep beste. Muhabbeti kaybetmez, kalbimiz hep senle. Yok bize deplasman, asla biz varız her yerde.
Saldır, saldır, onlar ne anlar? Aşan eski çarşı yanında, aslan gibi bak taraftar. Saldır, saldır, şampiyonluk yolunda. Mor menekşeler açtı kalbimin tam ortasında. Eski çarşı yanında, aslan gibi bak taraftar. Mor menekşeler açtı kalbimin tam ortasında. Hepimiz aynı tarafta, 90 dakika durmaz taraftar. Her biri ayakta, harbiden önemlidir bizde ter atmak, yorulmak yok asla. Tek marka 1955 tek marka, bu taraftar tek marka, Gebzespor tek marka. 90 dakika oturmadık, mor beyaz gözümde renk yok başka. Koşup durduk yorulmadan, pes etmedik, yanındaydık bak her maçta. Üşenmedik, sevdan çok başka, doldu statlar her yaştan. Önemlidir bize her maç bak, Gebzespor tek marka.
Sen zor günlerin çiçeği, mor menekşem. Taraftarın yanında şanlı Gebzem. İnandık çocuklar güzel günlere. Şampiyonluk yakışır bize her sene.
Taraftar hep destek, bağırıyor tek sesle. Çarşı vazgeçmez, söylüyoruz hep beste. Muhabbeti kaybetmez, kalbimiz hep senle. Yok bize deplasman, asla biz varız her yerde.
Saldır, saldır, onlar ne anlar? Aşan eski çarşı yanında, aslan gibi bak taraftar. Saldır, saldır, şampiyonluk yolunda. Mor menekşeler açtı kalbimin tam ortasında. Eski çarşı yanında, aslan gibi bak taraftar. Mor menekşeler açtı kalbimin tam ortasında.
Eski çarşı her zamanki yerinde. Taraftar omuz omuza. Allah'ım, gol!